Çıkın abi, geliyor, çıkın. Çık abi, gel gel gel.
Ha, bir tane daha koyalım ya. Bir tane daha koyalım.
İşte bir tane değil, bu şey dönünce 5-10 tane olacak.
Onu halledeceğiz. Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkürler. Cansu Hanım, röportaja başlamadan önce bir görüntü alalım öncelikle.
Buradayız Cansu Hanım.
Evet, tam bir podyum havasında bir defile havası. Hoş geldiniz Cansu Hanım. Muhteşem şıksınız.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasıl hazırlandınız bu gece öncelikle?
Teşekkür ederim. Geceye layık olmaya çalıştım. Nasıl hazırlandım? Çok uzun sürmedi. Ben hızlı hazırlanan birisiyim. Ekip arkadaşlarım iyi. Beğendiyseniz ne güzel. Teşekkür ederim.
Evet.
Ben de kendimi iyi hissediyorum.
Harika. Disney'in gecesindeyiz. Muhteşem bir dijital platform. Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Siz de yüzlerinden birisiniz aynı zamanda.
Evet. Evet, birlikte bir yola çıktık.
Evet.
Güzel olacak. Yani seyirci olarak da mutluyum. Alternatif artıyor. Oyuncu olarak da ayrıca mutluyum. Yani oynayabileceğimiz senaryo çeşitliliği fazla olacak. Bakalım hep beraber göreceğiz. Çok mutluyum.
Evet, Sadakatsiz dizisiyle gönüllere zaten taht kurdunuz ama dizi biter bitmez hemen galiba yeni çekimler başlayacak. Disney ile alakalı proje belli mi peki, yoksa şu an henüz?
Yok. Yok, ben projesi belli olmayan oyunculardanım. Şu anda evet, reklam yüzlerinde o reklam filmlerimizi çektik.
<laughs>
Ama benim yeni projeme biraz daha var. İzninizle biraz dinlenmek istiyorum ben tabii.
Biraz dinlen. Evet.
Yaz tatilimi yapacağım.
Nerelere düş biz?
Bir karakter falan olmak isteseniz hangisini olmak istersiniz?
Ay, zor soru onlar, zor soru. <laughs> Hepsi olabilir. Marvel, Pixar çok yani sevdiğim şeyler var çünkü. İşleri var.
Pamuk Prenses belki.
Biraz geç değil mi o ya? <laughs> Pamuk Prenseslik yok.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Yazdan devam edelim. Yazın neler yapacaksınız? Yurt dışı tatilleri olacak mı? Uzun süredir çalışıyordunuz.
Olacak, hepsi olur. Evet, daha bir plan yapmadım. Bir kısa bir yere gidip geldim. Daha yeni başlıyorum, öyle söyleyeyim.
Evet, bikinili fotoğraflarınız da sosyal medyada olay yarattı diyebiliriz aslında Cansu Hanım.
Ya neden yaratıyor? Yani bikinili fotoğraf herkes giyiyor. Teşekkür ederim. Güzel yorumlar geldiği için sağ olun.
Evet, son olarak da aşk hayatınızla alakalı neler söylemek istediğiniz bir şey var mıdır acaba? Şu an kalbiniz dolu mudur, boş mudur?
Hiçbir şey yok. Yok, hiçbir şey yok.
Uzun zamandır yalnız görüyoruz sizi.
Posta siz daha önce öğreniyorsunuz.
<laughs>
Yok, evet öyle ama bu işler kolay işler değil.
Biraz yalnızlık artık iyi mi gelmeye başladı mı size?
Özellikle
Diyebilir miyiz bunu Cansu Hanım?
yok yani <laughs> bu yalnız kalmamak için ilişki devam ettirmek ya da ilişkiye başlamak iyi bir şey değil. O yüzden.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Cansu Hanım, bir fotoğrafı alacağız. Bir detay alalım önce. Detayı artık önden alayım ki arkadan direkt gitsin.
Direkt giriyorlar abi.
Tamam, detayı aldıracağım. Alim sende.
İyi, siz de organize olmanız güzel. Bu gece bitmez.
Evet Cansu Hanım, buyurun. Bitmez yoksa.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz tekrardan.
Sağ olun.
Önce bana bakalım. Ben
Şeyleri yakala.
Tamam, onlar hala orada duruyor. Akif.
Selam.
Tolga sen de bu.
Bir görüntü alalım arkadaşlar.
Evet, görüntüyü böyle önden uzun bu tarafa doğru bakar mıyız? Kanka çok uzak, duymuyorum.
Ben buradan sorayım o zaman minik. Direkt yanından sorayım. Dur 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 sorayım. Ha?
Ya çok götürüyorsunuz masayı kanka.
Kanka aşağıdan belim ağrıyor ya.
Nereye gidiyorsunuz?
Tamam mı? Hoş geldiniz Hafsanur Hanım. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Çok farklı bir kıyafet, çok güzel hazırlanmışsınız.
Evet.
Nasıl hazırlandınız bu geceye?
Aslında son dakikalarla dolu bir hazırlık oldu benim için.
Hı hı.
Çok pratik ve kısa sürede hazırlandım. Her şey çok yolunda. Çok heyecanlıyım bu akşam için.
Evet, muhteşem bir akşam, güzel bir dijital platform hayatımıza giriyor.
Öyle.
Sizin projeniz belli midir peki? Çalışmalar başladı mı sizin için?
Bizim de Disney'e bir projemiz var.
Hı hı.
Çıkması için biraz daha beklememiz gerekiyor. Çok da spoiler vermek istemiyorum çünkü sır gibi saklıyoruz her şeyi.
Evet.
Sözleşmede öyle.
O şekilde yazdığını biliyoruz ama çekimler başladı, bitti galiba.
Evet, evet. Evet, 10 gün kadar iş programımız var.
Hı hı.
Sonra bitiyor ve artık yayına biz de gireceğiz.
Hı hı. Hayırlı olsun diyelim o zaman. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sizi fotoğraf alanına uğurluyoruz.
Tamam, okey. Ben teşekkür ederim.
Buyurun Ali Bey, sizde.
Sağ olun.
Bu evet doğruluyoruz. Evet, buradayız. Pardon, buradayız. Buradayız. Gel gel gel.
Evet, şimdi orada bir fotoğraf alalım. Tabii Ali, tabii tabii Hüseyin.
Vereyim.
Vallahi bir böyle bir şey.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kal.